Merhaba arkadaşlar. Şimdi sırada Flowcut referans operasyonlarını göreceğiz. Bunun için şunu yapacağız. Flowcut referans operasyonunu seçiyorum. Zaten diğer seçenekler aynen bunun içinde de mevcut arkadaşlar. Takımımı belirliyorum. Küre altı. OK diyorum. Şimdi buna dikkat ederseniz aslında bu operasyon contour area, daha doğrusu fixed contour operasyonlarıyla aynı. Oradaki flow cut'ın seçilmiş hali. Şimdi dilerseniz uygulamasına geçelim. Parçamı seçeceğim burada. <clears throat> Burada Drive Method kısmından Edit'ine girerek tıkladım. Şimdi burada <clears throat> Drive Settings kısmında bakın Single Pass, Multiple Pass. Zaten bu ikisini ayrı ayrı görmüştük. Burada bir de Reference Tool Offset diye seçenek var. Bu seçildiğinde şurada Reference Tool geliyor arkadaşlar. Burada mesela diyorsunuz ki ben daha önceden böyle bir takımla ne yaptım? Ben buna finish attım. Sen bu takımdan kalan yerlere buradaki overlap distance'da buradaki takımı artı bu kadar taşarak örneğin bu 1 milimetre çok, ya da 1 milimetre şimdi kalsın, görelim en azından. Tekrar operasyon yap demek aslında referans takımla. Burada şunu yapalım. Non-steep kısımlara zigzag diyelim. Burada cross cut zig kalsın. Evet, şu şekilde bir hatta bir saniye şuradan da yan adımları ayarlayalım. Görelim en azından. Şurada yan adım kısmında takım çapının %10'u cinsinden verilmiş. Bunu istersek milimetre cinsinden değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Çift yönlü kesme yapacak zigzag operasyonunda. Şöyle bir hesaplatalım. Evet. Burada çok aşırı büyük bir takım oldu. Hatta şöyle yapalım. Referans takım olarak küre bir takım verelim. Daha büyük bir küre olsun ama. Şöyle mesela küre 10 diyelim. Yani aslında küre 10 bir takımla bu finish atılmış. Biz küre 10'un giremediği, örneğin mesela şuraya yanaştırdığımızda küre 10 burayı işleyemiyor. 8 mi deseydik ya? Şöyle 8 diyelim hatta. Küre 8 dedim. Küre 8'den kalan yerleri işleyecek. Referans takım olarak. <clears throat> Evet. OK dedim. Şimdi tekrar hesaplatacağım. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi işleme yapıyor. Şimdi şu kısımda dikkat ederseniz, yani şurada bu şekilde gelirken bu kısımda dik kısımlar için işleme stratejisini değiştirmiş. Bunu yapan yer şuradaki steep angle kısmı bakın. 65 dereceden sonrasını arkadaşlar dik kabul ediyor ve steep cutting'deki cross cut zig'i kullandı burada. Burada mesela bunu biz örneğin 30 derece diyerekten 30 dereceden sonrasını dik kabul et diyerek bakın bu bölgeyi yukarıya alabiliriz. Hatta şöyle yapalım bir şuna 0 dersem bakalım. Hesapla dedim. Bakın bu bölgeyi yani bu sefer tabi <laughs> alt kısmı da aynı şekilde şey kabul etti. Zikzaklı kabul etti. Gördüğünüz gibi. Burada tabi böyle gayet helisel bir yapı gibi yapıyor. Yan adımları gayet güzel bir şekilde birleştirerek yaptı. Şöyle bir ön izleme yapalım. Bakın gördüğünüz gibi tek yönlü kesme yapıyor. Oldukça güzel bir kesme yaptı aslında. Evet, aynı şekilde yukarıdan aşağı iniyor. Şöyle yapayım. Şu kısma sanırım bir 10 derece versem yeterli olur. Burada zikzak yapsın. Şurada da cross cut zikzak yapsın diyeceğim. Hesapla diyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi gayet şu kısımda zikzaklar yapıyor. Burada ben şunu yapabilirim. Mesela daha geniş bir alan istiyorsam ya buradaki overlap distance mesafesini fazla verebilirim ya da ne yapabilirim? Takımları da sıklaştırabilirim. Mesela milimetre cinsinden 10'da 2 diyebilirim. Yine yan adım kısmında milimetre cinsinden 10'da 2 olsun diyebilirim. Şöyle hemen bir görelim. Tekrar hesaplatıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi buradan bu şekilde zikzak yapacak. Burada da etrafından dönerek gayet güzel bir şekilde takım yolu oluşturuyor arkadaşlar. Son derece güzel bir takım yolu oldu. Yani burada mesela ben 8'lik ya da 10'luk bir, mesela şunu gelelim.
Benim tabi burada ben 10 yazıyor ama 8 tanıttım bunu. Eğer bunu 10 tanıtırsam şöyle, bu sefer işleme bölgesi daha artacak. OK diyorum. Hesapla dedim. Gördüğünüz gibi daha geniş bir alana yayıldı. Burada tabii küre ondan daha fazla yer kalacağı için oralara takım yolu çıkardı. Daha geniş bir alana takım yolu çıkardı. Ve gayet güzel bir takım yolu oldu arkadaşlar. Şöyle play diyelim. Bakın. Burada yukarıdan aşağı zikzak yaparak geliyor. Çift yönlü kesme yapıyor burada. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde burada. Bu kısımda ise şöyle etrafını normal gayet güzel bir şekilde dönerek radüs küçültme yapıyor arkadaşlar. Yani çok etkili kullanılabilecek bir operasyon bu. Dediğim gibi böyle bir takım, mesela atıyorum böyle bir parçayı parçanızın büyüklüğüne göre atıyorum işte işleyemediği bölgeleri daha büyük radüslü bir takımla işliyorsunuz. Küre bir takımla. Ardından finish'e kadar işliyorsunuz. Ardından kalan kısmı sadece ne yapıyorsunuz? Gayet güzel bir şekilde, pratik bir şekilde daha radüsleri küçültmek için daha küçük bir takımla işliyorsunuz arkadaşlar. Flowcut referansın şeyi bu. Olayı bu. Eğer herhangi bir bölgeyi işlemek istemiyorsanız bunun için Cut Regions olan bölgede örneğin şöyle göstereyim. Create diyorsunuz. Şimdi biz de buraya listeleyecek. Bakın şöyle bir, yani şurada numaralar var zaten. 1, 2, 3, 4. Buradan işlemek istemediğiniz bölgeyi örneğin seçiyorsunuz. Mesela ben 4 numara, pardon, burada 1 numara şu bölgeyi ben diyelim ki işlemek istemiyorum. Delete dedim. 2 numarayı işlemek istemiyorum diyelim. Yine delete diyorum. 3 numarayı da işlemek istemedim ve 4 numarayı da, 4 numara gerçi istediğim bir yer. Buradaki diğer 2 numarayı sadece bu kısmı işleyeceğim. OK diyorum bakın.
Gördüğünüz gibi sadece bu bölgeyi işleyebiliyorum. Veya atıyorum burada işte birbirinden farklılıklar olsaydı, işte örnek vermek gerekirse burada ikilik radius, burada dörtlük radius olsaydı ben ve yapılan işlem sonucunda ben sadece bir yere girmesini istiyorsam bunu buradaki Cut Regions kısmından ayarlayabilecektim. Bu şekilde ayarlamalar yapılabiliyor arkadaşlar. Flowcut Referance da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.